Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan.
Ben Muhammed.
Ben de İbrahim.
<laughs> Abi ne diyeceğim ben şimdi?
<laughs> Hadi devam devam.
Bugün ne yapıyoruz?
A- Arkadaşlar bugün e,
Kesin. Ee, hep beraber dağa çıktık.
onu yapıyoruz.
Daha doğrusu çıkmaya çalışıyoruz. Aynen daha.
Ne yapacağız İbo?
Vallahi burada bir dere varmış, balık falan varmış. Şu an yüksek bir yerdeyiz. Etrafımızı gösterelim kısaca.
Aha.
Yani uzun lafın kısası.
Bu işin uzmanı İbo yani. Bu işin uzmanı İbrahim.
Şimdi malzemeler bunlar arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
Ya oğlum.
Çok aydınlatıcı oldu.
Malzemeler. Ee,
Sen kaldır. Evet, şimdi üçümüz ne yapacağız? Arada ben kısa kaldım tabii.
pi- piknik yapmalık bir yer bulacağız ama insanların geçmedi.
Olsun en kaslımız.
Ben böyle yerlerde piknik yapamam.
Ha.
Ee, <laughs> şimdi
<laughs>
İşte piknik yapacağız. Öyle.
şuraya doğru ilerleyeceğiz. Şuradan aşağı ineceğiz. Oradan ormanın içine gireceğiz.
Manzarayı da çek, manzarayı.
<laughs> Sonuç yap.
Gidiyoruz bir yerlere doğru da nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
Yer elması yiyelim.
Uzmanımız İbrahim Bey konuşacak. Buyurun.
İçinden çek çok çekirdeği çıkıyor.
Konuşun İbrahim Bey. Ne yapıyorsunuz?
Okey, elma gibi kokuyor kokla. Elim yanıyor falan.
Yer, yer elması değil, direkt elmadır oğlum.
İbrahim Bey.
Ee, duyduğuma göre burada çok değerli madenler varmış.
Tabii canım.
Et, etrafı göstersene.
Siz ne diyorsunuz Muhammed Bey?
Gel gel gel, şuradan çıkacağım tepeyi göster.
Boş boş yürüyoruz işte.
Geç karşıya.
Çıkacağım kırıldı.
Gel abi. İşte etrafımız böyle çevrili.
Bayrak yok ya.
Evet, o yerdeki bayrak
Gözüküyor değil mi?
gözüküyordu. İşte o tepeye çıkacağız ya. Sonuç olarak o tepeye gidiyoruz değil mi? Söz mü? Söz mü lan?
Bakayım.
Aha çünkü bir arkadaşa bakıp çıkacaktık ya.
<laughs>
Ha, ha, lan. Ama ötekisi sustu ha, şu an hiçbir şey yapmıyor bak.
Diyor ne yapıyor bu salak? <laughs> Çıkabileceğini mi zannediyor?
He. Aha bir tane daha varmış lan.
Allah.
Özür dileriz abi.
Hadi selavat eşliğinde.
Hacı ben sana bak şurayı bir çeksene.
Allahümme.
Şu tepeyi. Bakın tepede bayrağımız var. Oraya çıkmayı planlıyoruz ama köpekler var. Bak bak nasıl geliyor. Yakın çekim yapalım mı? Gelelim şurada.
Lan git, yakın çekim yapalım bunu.
Allah, Allah çarpsın var ya, başka köpek sesleri de geliyor ha.
Arkadan geldi.
İbo.
Aga tamam bak şurada sıkıntı yok.
Bak şurada.
Şurada kulübe var, kulübe.
Mal şu beyaz.
Bak bak buraya doğru. Git lan çık.
Dur yakın çekim alayım biraz.
Bak beyaz ev var ya, onlardan da.
Hacı şurayı çek Allah'ına İbo.
Arkadaşlar köpeği kilitlemişler. Demek Köpeklerden.
Şey meşale yakarız ya, tutuşturucu boşuna almak değil mi?
Aynen.
Bu taraftan gidiyoruz.
Gel gel ileriden. Şu, şu ablalara soralım, gelin abla tepeye nasıl?
Soldan dediler değil mi? Oğlum şu kamerayı çek aşağı doğru.
Tamam dur abla, ablayla konuşamayız.
Tamam ver. Onu görüyor sandım bu.
Ay. Selamünaleyküm teyze. Şuradaki tepede bayrak var ya, oraya nasıl çıkabiliriz? Köpek var mı çok? Yani bize saldıramazlar da. Tamam te.
Peki dışarıda var mı böyle?
Yoktur diyor. Çok teşekkürler, kolay.
Sağ olun.
Ha.
Sağ olun.
Ha, tamam teşekkür ederim.
Hayır günler.
Allah razı olsun.
Ne diyorsun kardeşim? Bak bunu ben hayır ben şöyle.
Böyle mi böyle mi?
Oğlum elini çek oğlum.
Al ya.
Bir de hayvan gibi ver şimdi.
Oğlum ya.
Geliyorum. Hop birader helal.
İşte etraf böyle gençler. Veya yaşlılar, abiler, ablalar.
Hiç önden gitmeye niyetli olmasam da.
<laughs> Dur, dur.
Yavaş.
Şu kozala alalım.
Kanka burası birinin.
Meşale yakalım mı?
Abi burası.
Güneş.
Hey meşale yakalım mı?
Screenshot alırız.
Yukarıya bak. Birinin yeri burası.
Tamam, buradan gidiş yok mu?
Yok bence yani. İyi.
Yok oğlum, inme oğlum.
Tam bir git bak.
Şuradan bir gelin ya. Ne? Allah Allah.
Ben ne tarafa bakacağım birader?
Al al kamerayı.
Aldım. Mami gel. İbo yok.
Ha, İbrahim oğlum burası çok sıkmış lan.
Açılıyor ama gel.
Bizim oralar öyle değil.
Biz çok geç girdik, farkındasınız değil mi?
Nereye geç girdik lan?
Ormana. Yani daha önceden girmemiz lazım. Canımız çok yanar buradan girer.
Yanmaz.
Erken ne yapacağız birader?
İnerken Allah ne verse sal kendine.
Ha, inerken sıkıntı değil.
Ya patır patır iniyorsun bir şekilde.
Orada bir boşluk vardı, orman boşluğu. Oradan girmemiz lazımdı.
İşte orası ama çok şeyde kaldı, önde kaldı. Bayağı yürüdük, fark ettim öyle.
Şuradan gidemez.
Bak İbrahim Bey. Bir bakın İbrahim Bey, bakalım ileride yollar var.
Dikkat et, yak yakın olmayın çok.
İbrahim Bey. İbo harbi dengesizsin ha.
Salak işte.
Oğlum.
Ha, açılıyor şurada yol. Ama nereye gidiyor bilmiyorum.
Ebesinin şeyine gidiyor. Lan gerizek lan.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Tut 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 tut. Ben bunu...
Bunlar hep dikenli ya.
Bir dakika bu eller burada durun. Eldiven aldınız mı?
Yok.
Hayır.
Şapka.
Hayır.
Yok.
Maske.
Hayır.
<laughs> Yok.
Maskeyi takmıyor.
Ya ama oğlum yırtılır, saf mısın sen?
Yüzüme gel.
Yüzüm yırtılsın daha yirmi beş falan.
Ne yapacağız? Buradan mı çıkacağız birader?
Elim patladı.
Kanka burası birine ait.
Bak şurada şurada.
Birader.
Elim patladı.
Kanka burası birine ait.
Bak şurada şurada.
Yani birine ait gibi duruyor. Bence biraz daha devam edelim.
Abi sen bunu ne kadar getirdin?
Sok sok daha da. <laughs> yirmi beş.
Ya tam da hani.
Dur saçlar da girecek amca.
Şu maskeye, şu maskeye ne kadar para verdik biz?
Tamam lan. Ne kadar para verdin kanka buna?
Tahmin et.
Bilmiyorum ki.
Tahmin et diyorum bilmiyorum.
Ne kadar eder bu?
elli, yüz aman sana girmiştir oğlum, sana girmiştir.
yirmi beş girdi lan.
Ha, az girmiş ya.
İyi ama ha, kötü değil vallahi.
Aga çok güzelmiş, hoşuma gitti. Bir tane de bana alsaydın ya.
İyi, iyi ama yüzüne <laughs> yamuk oldu.
Bir tane de bana alsaydın ya oğlum.
Yırtılır aga şimdi ver onu.
Al al. Al al.
O yirmi beş lira zaten.
İncecik bir şey zaten oğlum, daha için değil o.
Al.
Dönüşte seyrekte giyerim takarsın.
Oh güzelmiş ama ha. Beğendim.
<laughs>
Yeah. O ne lan? Oo, oğlum bütün ekipmanları getirmiş lan bu.
Ver ver bana.
Takacak mı?
Şöyle tut kamerayı.
Ver bir takayım ver.
Yan mı? <laughs> Tak tak.
Onu takamam.
En çok bana yakıştı.
Vay.
Kulağını bir kapat bakayım. Ay o kadar çekme oğlum.
<laughs> Mal biliyorum.
Alnını kapasın yeter.
Aa, sadece bunun için mi bu?
Hayır o bilmiyorum ki, evde buldum ben böyle de. Güzel oldu ama ha.
<laughs> Yani.
Değil mi? Fena olmadı.
Güzel bir yere geldik ve biraz
Of, ama hak ettik. <laughs>
Öldük.
aynen hak ettik yani. Biraz da böyle yorulduk ettik, ne bileyim çıktık ve şu an manzarayı gösteriyorum.
Derede balıklar var. Aynen. Dere var.
Şimdilik bu kadar. Yani.
Yani şimdilik bu kadar yaptık.
<laughs> Bu kadar yaptık.
Kısmetse
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
kısmetse <laughs> kısmetse işte e, bayrağa da çıkacağız. Bayrağın oraya, en tepeye.
Aynen. Buradan yukarıya doğru.
Şu an şarjımız yüzde otuza düştü.
Biraz yorucu oluyor.
yüzde elliye çıkartmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Kendi şarjımız.
Ölüyorum yani. Ölüyoruz hepimiz. Yani hepimiz tek tek gidiyoruz yani yavaş yavaş.
Tek tek.
Ter bastı. Yorulduk.
Yo, ya yorulduk ama gene enerji toplarız.
Oturuyoruz şuraya biraz çömelim.
Vallahi.
İbrahim Bey hiç yorulmamış herhalde.
Aga ben otura, oturunca kalkasım gelmiyor, o yüzden daha yoruluyorum.
En azından öyle numara yapıyor yorulmamış gibi.
Muhammed Bey siz yoruldunuz mu?
<laughs>
<laughs> İşte ben de biraz yorulduk yani. Bir şeyler oldu böyle.
Bak gideceğimiz yol burası.
Değişik. Buradan gireceğiz ha.
Aynen.
İyi.
Aşağılarda niye gidiyor?
Dur bir espri yap.
Sürüne sürüne mi gideceğiz? Hadi espriyi patlatın.
Kendinize bakın gençler.
<laughs> Mal ya.
Çok güzel bir espri yaptı. Alkışlıyoruz.
Hadi
Yürümeye devam ediyoruz.
Korkma.
Hacı yavaş. İbo neredesin? Hadi gel. Hacı biz ne yapalım? Buradan bekliyoruz. Bak.
Oğlum oraya o kadar açtık, girsene orada.
Gel birader gözünü seveyim gel şuradan ya. Buradan mı çıkıyoruz lan?
Aynen oradan geç kanka. Ama bekle.
Tamam. Aa, eğilmemiz gerekecek.
Ölümüne giriyorum.
Oğlum en önde ben varım şimdi. Bir de uzmanım diye şey yapıyorsunuz lan benimle.
Kardeş uzmanız demedik ki biz.
Kırılmadı.
Oğlum ben ilk defa geliyorum böyle şeylere. Siz kaçıncı gelişiniz lan bu?
Vallahi böyle
Ben de dedim bari uzmanlarla geleyim ama uzmanlar da bir boka yaramadı be. Oğlum buradan sizin ben sizin ben yolunuzu lan dur şunu kırayım.
Asla. Başka yol yok oğlum. Yordamınızı.
İnşallah bak bu sözüne inanmak istiyorum ama bu taşlar yerinde durmuyor.
Dikkat, elindeki kamerayı düşürürsen şey olmaz. Hiç şey olmaz kanka.
Hem de nasıl? Hem de nasıl?
ölsek de olur o kamerayı.
Aha vallahi billahi. Aga gel.
Kanka şunları parmak san.
Lan İbo.
Ne oldu?
Gelin lan buraya.
İbo bak bak şuna bak.
Ama buralar çok dikenli ya. Gel gel beni takip et.
<laughs> Bu gaza geldi lan hayran.
Düşürme lan. Kamerayı düşürecek şimdi.
Kardeş.
Canı sağ olsun birader. Onlar ne mi?
<laughs> Video kapandıktan sonra.
Ananı bir şey çekiyor beni.
Ver lan parasını.
Hacı kuş sesleri gelmeye başladı. Şuradan gidelim.
Şuradan, şuradan.
Aha ben de onu dedim.
Aynı anda.
Bence durup bir saklamazlar orası.
Şu aşağıdaki şey.
Aha. Birader. Vay be.
Oh be. Oğlum.
Yemin ediyorum aga çok güzel, şuna bak.
O kadar şey değdi var ya.
Bana kim sövüyordu?
<laughs>
Bayrak nerede aga? Heh.
Acaba o kişi ben olabilir miyim? Ha buradan gidelim.
Bak burada da boşluk var. Bak bak. Bayrağı bu aradan gidersek daha...
Şöyle, oğlum buradan yol yapmışlar bak.
Burası.
Wey, wey,
Dayı!
Bağırma, bağırma. Bu, bu ne lan?
Aga vallahi bayrağa geldik.
Kardeş bu ne? Kaju mu bu?
Ne ne? He?
Kajuya benziyor.
O ne lan? O ne harbiden ya?
İlk defa gördüm.
Ver, ver bak.
He ben de ilk defa gördüm.
<laughs> Bak orada da.
Beyler manzara karşısında çok güzel çıkıyorsun. Hele Muhammed.
<laughs>
Birader çok iyi. Ananı.
Hadi.
Buradan çıkıyoruz. Oğlum vallahi yukarı çıktıkça kolaylaştı acı.
Dedi, dedik ki oğlum yukarılar açıktı.
Yukarıda köpek köpek var mıdır lan?
Oğlum ne arıyorsun?
Beyler bence...
Zirveye çok yaklaştık. Hem de çok fazla. Şu an... Evet arkadaşlar şu an zirveye çıkmış bulunmaktayız ve büyük bir başarı. Evet.
Bayrağa ulaştık.
Aga Allah çarpsın on numara Allah'ım.
Gözlük.
Evet. Şu an çok mutluyuz değil mi İbrahim Bey?
Ya şu aşağıya bir aşağıyı bir çek aşağıyı kanka.
Başardık. Evet. Heh. Şu bu böceğe bak lan. Ne yılanlar gördük.
Yılan değil kertenkele.
Şurada ka şurada şey var, kertenkele var. Deliğe girdi bence.
Heh.
Şu abi Balıkesir Paşa Camii.
Şu etrafa bir bakın. Manzaraya. Aa, bizim ev buradan gözüküyor lan. Aa, hemen şu orada bir
Till my shadow turns to sun rays.
Hadi eve gidelim. Aga
<laughs>
Abi
çok iyi ya.
Abi çok
harika ya. Bu Kaplıkaya ile karşılaştık.
Ne yazıyor burada? Atatürk'ün Balıkesir Paşa Camii'de yaptığı konuşma. yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç.
yedi Şubat. Doğru mu bilmişim?
Doğru bilmişsin.
Bakıp da konuşan güzel arkadaş.
Vay be.
Kardeş iki dakika önce
İbo lan bırak.
Çıktığımız yere bak ya.
Kertenkelelere bak lan. Ama bunlar of be.
Ya harika ya.
Mükemmel birader, mükemmel. Mükemmel. He, dikkatli olun beyler. Tarih bunu yazsın. İbrahim Bey nasıl bir duyguda? Evet, röportajlarınızı alalım. İbrahim Bey.
Süper süper. Şurayı çeksene bir ya.
Çok iyi.
Bin tane kertenkele gördük en az.
Bunlara değdi mi İbrahim Bey?
Değdi tabii.
Fazlasıyla değil mi?
Fazlasıyla şükür. Bravo bize.
İkimiz de terlemişiz lan.
Ben üşüdüm yalnız.
Muhammed, ha şimdi hastalanacağız, soğuk yapacağız, tamam.
Aga hemen ateş yakalım. Tamam güzel hoş sevindik de.
Ateş mi yakalım?
<laughs> Direkt ateş yakalım.
Yakalım birader, sıkıntı yok.
Rüzgar da esiyor ya.
Aynen.
Tam böyle bir bak mesela şu tipi falan yaparız.
Şöyle senin yukarıdan alayım birader. Şöyle mesela bak. S S alırsın. İbrahim'le biz de şöyle yukarıdan alayım da. İbom. Başardık lan sonunda.
Vallahi zor oldu ama oldu ha.
Arkadaşlar size söz verdiğimiz gibi.
Söz verdiğimiz yeri göstersene şuradan.
Söz verdik ve sözümüzü tuttuk.
Bak ta şu turun orasıydı. Yeşil evlerin orası. Yani bir yeşil evlerin yüz iki yüz metre önü.
Aynen tam burada. Fabrikanın orada söz verdik. Ve söz... Evet, ateşimizi yaktık. İbrahim Bey sağ olsun.
Tutuşturu sağ olsun.
Ve tutuşturucu, evet. Çorbamız hazırlanıyor.
Bir de tutuşturucuyla.
Çorbamız hazırlanıyor.
Bırak atma atma. Alsana alsana.
Lan.
Ben bu patatesi nereye koyacağım?
Kap lazım ki oğlum.
Hadi.
Bilmiyorum bak işte. Ya şeyde inşallah odun odun değil.
Nasıl gidiyor İbrahim Bey?
Bunlar odun değil de.
Evet. Muhammed Bey de yemeklerimizi hazırlıyor. Ben size video çekiyorum. <laughs>
Hazırlamaya çalışıyor daha doğrusu.
Nasıl gidiyor?
İşte şu kaşığı alsana alsana.
He?
Kaşığı alsana.
Alayım birader. Alayım.
Beyler kusura bakmayın, biraz
I don't wanna miss a beat. And on and on, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll
Sonunda bitirdik, yedik, içtik, eğlendik, güzel vakit geçirdik değil mi İbo Bey?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah yedik, içtik.
Her yerim kirlendi. <laughs>
İşte hallettik sonunda. Bugünün sonu da böyle oldu.
Beyler ayran çok var be.
Mami Bey, siz ne yapıyorsunuz? Nasıl bir gündü?
Good. Good life.
İnşallah yakında yine güzel şeyler yaparız hacı.
Şunu ateşe atsana aga. Elmedi böyle.
İnşallah yakında güzel şeyler yaparız. Ee, eğer yeni videoların gelmesi için <laughs> yani yeni videoların gelmesini istiyorsanız beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz.
İner. Oğlum. Lan inerken çekeriz oğlum belki.
Ya inerken daha ne çekeceksin? İşte bu kadardı. Biz ineceğiz birazdan zaten.
Bayrakta bitiş yap. Arkadaşlar çıkan hesaplardan Instagram'larımızı takip edebilirsiniz. İbrahim Çekeci yirmi iki benim Instagram. Söyle.
Oğuzhan Paltaoğlu yazın çıkar.
Muhammed'in Instagram'ını istiyorsanız bize mesaj yazın.
<laughs> İşte Oğuzhan Paltaoğlu otuz üç on altı yazdığınız zaman çıkar benim hesabım. Zaten altta da göstermiş olacağız o zaman. Ve güzel bir günün ardından kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Beyler kameraya el sallayın.
Bayrakta bitiş yap. Bayrakta aga.
Tek bir cümle. Vatan sağ olsun. Memleket sağ olsun. Anlaşıldı mı asker?